Arkadaşlar hepinize yeniden merhaba. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda başlıktan da görmüş olduğunuz üzere Ömür'le birlikte Konya Tarım Fuarı'na gidiyoruz. E, hatta şu anda Ömür'ün gelmesini bekliyorum. Buradan önce otobüsle Ankara'ya gideceğiz arkadaşlar. Ankara'dan da hızlı trenle Konya'ya inşallah. E, elimden geldiği kadar çekimler yapıp sizlere de bir şeyler göstermeye çalışacağım. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet arkadaşlar, Konya Tarım Fuarı'na geldik. Şu anda L S Traktörü standındayız. Yani traktöre ne olmuş kanka ya?
Şimdi mühendisler bunu tasarlarken motor hava alsın diye ön panjuru komple sökmüşler. Ben daha demin mühendis arkadaşlarla konuştum. Bir de klima yapmak için camları da sökmüşler. Bu sayede yol şoförümüz çok rahat ettiğini söylediler.
Evet, gerçekten mükemmel.
Evet. Burada malzeme de çalmışlar. <laughs>
Evet arkadaşlar, sonunda fuar alanına geldik. Ee, bugün aramıza Ömür'ün kız kardeşi Sevda da katıldı. Biraz kamera,
Hello gençler.
biraz kameramanlık yapacak bize. Hadi gezmeye başlayalım.
Abi bu ne ya?
Abi tasarım harbiden çok güzel.
Bu traktörse bizim kullandıklarımız ne? Şimdi arkadaşlar böyle biz sizi teknik detaylara girip ya sıkıcı bir video olmasını istemiyoruz. O yüzden <laughs> hele girip yorum falan yapacağız traktörlerle ilgili. Yani şu gösterge paneli benim, benim gerçekten çok hoşuma gitti.
Abi kilometreye bak, yetmiş var.
Böyle
Bizim araba yetmiş yapmıyor ya. <laughs> Mitsubishi L iki. Çok denedim olmadı yani.
ya böyle e, nasıl diyeyim, analog şeyler benim daha çok hoşuma gidiyor.
Benim de bu ha, bu tasarım çok güzel olmuş yani.
Elektroniktense şu direksiyon biraz şey diyor. Ha şöyle tutalım. Bak böyle daha da güzel belli oluyor şimdi.
Ama şu kaloriferi buraya koymaları ne bileyim ya.
Görünüşü biraz bozmuş gibi.
Ha?
Ha?
Görünüşü bozmuş bence de.
Onu geçtim. Bu ne abi? Bu ne büyüklük ya? Ne gerek var bu büyüklük levyeye? Böyle biraz Tümosan'a benzettim. <laughs>
<laughs> Yo yo iyi.
Geçişleri fena değil. Güzel ama kab, yani biraz kaba olmuş bence.
Geçişler güzel.
Orada ne var? Kontroller falan var.
Orası galiba.
İndiridir, kaldırıdır vesaire. Bu ne? Bak parkı buraya koy. Bu, bu ne biçim park lan? Ben bunu tutacağına inanmıyorum.
O mu el freni?
<laughs> Ne bileyim böyle el freni mi olur?
Abi el freni olur mu öyle?
Böyle freni dediğim böyle tutup çektin mi ses çıkacak.
Ben bak.
Anlayacaksın bunun el freni olduğunu.
Bak bu videonun şeyine, o sahnesine benim videoyu koyuyoruz mu? Hani çekiyorum el freni, ses geliyor.
Sen çekmiyorsun ki koparıyorsun el freni.
Ya o sesi koyalım.
Şimdi arkadaşlar Konya Kayazı Servis Müdürü Gökhan abimiz e, bize güzellik yapacak. Traktörü çalıştıracak.
Evet.
Traktör abi.
Fuarın en büyük traktörü bu arada.
Kaç beygir kanka traktör?
üç yüz kırk diyorlar ama bir dokuz yüz beygir gibi duruyor. <laughs>
Şimdi sesle sizi baş başa bırakıyorum. Size samimi söylüyorum, şu an yer titriyor arkadaşlar. Abicim çok teşekkür ediyoruz.
Abi ben teşekkür ederim.
Tanıştığımıza memnun olduk.
Çay ikram edebilirim.
Abi sağ olasın.
Dönüşte uğrarız inşallah.
Tamam inşallah beklerim.
Bir gezelim fuarı. Görüşürüz.
Tamam beklerim abi. Tamam.
Allah'a emanet.
Yolumuza devam edelim.
Evet, yolumuza devam ediyoruz arkadaşlar. Deutz'un standında en büyüğünü gösterdim.
Şeyine, logosuna bak. Logosunu çeker misin?
Aa, yılan. Kaplan mı ne bilmiyorum ki, işte bir şey yapmışlar ama güzel. <laughs> Ama gayet güzel yani. Sonuçta güzel bir logo. Evet Ömür, tasarım olarak ne diyorsun şimdi sen buna?
Vallahi tasarım olarak Ford üç bin daha güzel gibi duruyor. <laughs>
Öyle de demezsin ya.
Ya şaka diyorum tabii ki de. Güzel bir tasarım var ama hani D otuza baktıktan sonra buna bakılmıyor yani.
Evet, çok küçük geldi gözümüze. Evet sevgili seyirciler, Ömür Güneş bize Hattat ne yazıyor lan? T dört bin yüz on serisini tanıtacak. Ömürcüm sendeyiz.
Evet arkadaşlarımız, e, traktörümüz yeni üretildi. E, gördüğünüz gibi üç tane vites kolu var.
Ya ne diyorsun?
Aa, hangisini atacağınızı şaşırabilirsiniz. Önce bunu, bu ne? Mesela bu takviye. Bu bir iki üç dört. Yani bunu da anla yani vites. Bu iki kare bir iki.
Yani ne alakası var?
Birinci vites, ikinci vites bunda. <laughs>
İleri geri olmasın.
Ha şurada bir bu mu? O ileri geriyse buna. İleri geri bu. <laughs> Bu ne? Abi her tarafta bir kol var lan.
Evet, güzel.
Bak el freni nazikliğini görüyor musun bak. El freni bu. Bak şimdi sese bak. Sesi duydun mu?
Duydum.
İşte mesele bu. Aradığımız ses bu yani. Bak orada tık tık ya. Düğmeyle olacak iş değil. Ama vitesler çok rahat geçiyor gerçekten.
Hakkını yememek lazım diyorsun.
Yok, hakkın yok. Yağ gibi geçiyor yani. Güzel yapmışlar.
Kafaya demir atmış.
Heh. Güzel.
Yok ya.
Beğenmedin mi?
Neyi beni?
Niye abicim?
Al kafa tezden, al hattat tezden kafayı yottat. Bende iki tane vardı o yüzden.
Ha var.
iki bin on yedi benimki hiçbir değişiklik yok. Hiçbir değişiklik. Sadece pano değişmiş.
iki bin on yedi ile aynı yani.
Sadece iki bin on yediden değiştikleri bir arka cam bir bu.
O kadar diyorsun.
Bak şu hiçbir şey yok bak. Şuraya bak.
Kırılmasın diye yapmışlar abi bu böyle bak.
Kırılmasın diye mi? Şunu çalmışlar, çalmışlar.
Tabii canım.
İnce malzeme koymuş bunu.
Malzemeden mi çalmış?
Az bir şey kalınlığı koysa yine kırılmaz. Ya da şu var ya, şuraya biraz geri uzatacak. Alttan buna bir destek verecek, gitmiyor aşağıya.
Şimdi ne sorunlar yaşadın abi bu markayla ilgili?
Sorun yok. Sadece benim sorunlarım bu. Sorun yok. Sadece benim sorunlarım bu. Bir işi kullanmadan bile değişebiliyorsun onunla.
Şanzımanı nasıl? Güçlü mü öyle? Kırılma, bozulma bir şey.
Şanzımanda, motorda sıkıntı yok diyorum. Tek sıkıntısı
Konfor.
Dizayn.
Design ve konfor değil mi? Yanlış anladım.
yakıt cimrisi.
Aa.
Performansı iyi. Sıkıntı yok. Ama
Gel gör ki tasarım bizi mahvediyor.
gel gör ki ince zımıntıya geldim mi?
Bizi mahvediyor diyor.
Eyvallah abi. Teşekkür ediyoruz yorumun için.
Yani sıkıntısı yok.
Teşekkürler abi.
Ben bir de
Çok memnun oldum. Sağ ol.
Dayı geldi, motoru gömdü gitti.
Evet arkadaşlar, harbiden geldik. Motoru gömdü gitti yani.
Dayı efsane dayı ya.
Biz bir şey yapmadık.
Vallahi ben bir şey demedim abi.
Ama bak, iyi bir nokta göstereyim mi? Şu direkler bak ne kadar aşağıda. Görüş açısını hiç bozmuyor.
Şöyle şöyle gösterelim. Diğer markalar genelde şuradan bir yerden alıyor. Görüşü biraz kısıtlıyor.
Aynen.
Neyse.
Neyse devam edelim abi.
Devam edelim abicim. Evet, geldik fuarın bir diğer büyük üyesi Massey Ferguson sekiz S. Ne diyorsun Ömür?
Abi bu kesin uzaydan gelmiş, ben diyeyim yani. Hani tanıtım videolarında da vardı, garanti ya. Baksana abi yok.
Ya fotoğraftakiyle hiç alakası yokmuş. Onu anladık.
Ya şu bizim orada bu ne kadar büyük gözüküyordu gözüme. Şu an o kadar küçüklendi ki ufacık motor yani.
Abi harbi ufacık ya. Ford, Ford üç bin kadar kaldı şu beş S.
Vallahi korkunç bir kadar kalmış.
Ya bizim beş bin dört yüz serisinden sonra bayağı yol kat etmiş.
Gözler, gözler falan efsane.
Kaput olsun, kabin olsun, şu gri detaylar falan.
Evet, evet şuraya bak.
Şunu çeksene.
Massey Ferguson det detayını görüyor musun?
Böyle detayları çok seviyorum ben. Arkadaşlar yeni traktör aldım.
<laughs> Saçma.
Buyurun. Ee, Ömür ne diyorsun?
beş S diyoruz.
Abi çok güzel ya.
Fatih, senin traktörünün hiçbir alakası yok. Şu an onu anladım.
Uzaktan yakından alakası olmadığını ben de anlamış oldum şu an.
Şu ızgaraları çeker misin Sevda? Hani bak ne kadar güzel gösteriyor değil mi ızgaralar?
Kaputtaki detaylar, evet.
Detaylar süper. Bak şuradan böyle bir hat gidiyor aşağıya doğru oradan.
Detay. Direkt bütün her şey elimin altında. Buradan ilerimi gerimi yapıyorum. Kolumu indirip kaldırıyorum ama çok pahalı abi ya.
Tek derdimiz o, çok rahat.
Yani bizim traktörün üstüne bir tane daha koymamız gerekiyor gibi bir şey.
Bir tane mi iki tane mi iyi düşün.
Evet arkadaşlar, Akko Pazarlama Müdürü Emrah Akbaş'la birlikteyiz şimdi. Abicim merhaba öncelikle.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş buldum. Nasılsın? İyisin inşallah.
İyiyiz, teşekkür ederiz. Sizler nasılsınız?
Çok şükür abi, iyiyiz. Öyle geldik, dolanıyoruz. Traktörler falan. Her şey gerçekten muhteşem. Yani e, fuarda en dikkat çeken sekiz S modeli gördüm şu anda. E, istersen biraz senin ağzından bize traktörü anlatma şansın var mı?
Tabii, sekiz S tabii geçen senenin ürünü. Geçen sene başlayan yepyeni bir tasarım. Bu fuar bizim için bir tazeleme oldu. Çünkü çok yeni bir ödül daha aldı.
Hı hı.
Ee, yukarıda bir banner astık tam da traktörün üzerinde. Bu traktör iki bin yirmi bir yılın traktörü ödülünü seçilmişti. Ee, ödülü Avrupa çapında on, on yedi tane tarım gazetecisinden oluşan bir jüri vermişti. Daha sonra Red Dot diye bir, e, değişik konsept tasarımlara ödül veren bir kuruluş var. Ondan bir ödül aldı. Red Dot iki bin yirmi bir yılında. Daha sonra yine bir A elli, A E elli diye bir tasarım ödülünü aldı. Ve en son geçen hafta, e, bizim için en değerli olan o çiftçiler tarafından verilen bir ödülü aldı. Onların oylarıyla internet sayfası üzerinden, e, Farm Machine iki bin yirmi iki, iki bin yirmi ikinin çiftlik makinesi ödülünü aldı. E, dördüncü ödülü bu ürünün. Öncelikle en marjinal değişiklik bu üründe kabin konforu bakımından çiftçiye çok üstün bir konfor sunuyor.
Evet.
Biz buna kapsül motor diyoruz.
E, Protect You konsepti. Motorla, motor bölümüyle e, kabin arası tamamen yalıtılmış vaziyette.
Yani gövdeden ve kaputtan bağımsız bir kabin söz konusu değil mi?
Herhangi kabin söz konusu. Kabin zaten tabii
İstersen biraz yakınına geçip videoda da gösterelim abicim. Harbiden.
içi, içerinin ne kadar dışarıdan yalıtıldığını buradan da şey yapabiliyoruz.
Bir de dikkatimi çeken şey görüş açısı falan gerçekten mükemmel yani. İnsan buradan şu an tam olarak gözüküyor yani şu kamerada.
Evet, görüş esasında burada bir gösterge paneli olması lazımdı ama görüş açısını daha da geliştirmek için gösterge panelini kaldırdık ve sağ dikmeye koyduk.
Çok daha mantıklı.
Gördüğümüz gösterge paneli orada. Bu sayede operatör buradan ön hatta daha hakim olabiliyor. Görüş açısını kapatan bir gösterge paneli yok.
Hı hı. Şu an açabilir miyiz kontağı?
Ee,
Orayı şeyi de gösterelim.
tabii.
Peki abi çok teşekkür ediyorum verdiğin bilgiler için.
Ben teşekkür ederim.
Nasıl motor Fatih?
Abi motor yılan ya gerçekten.
Ne? Ha? Ne diyorsun ya? sekiz S diyoruz.
Bu daha kompakt mesela bu şey falan.
Ha bak. Şunlar buraya gelmiş. Oradaydılar ya, onlar buraya gelmiş.
Tıs tıs evet. İşte onu diyorum ya, birazcık daha kompakt. Öyle bak. Bak dönüyorum.
Bak ben bunun direksiyonuna bittim açıkçası.
İzle bak.
Çok güzel direksiyonu var. Hani beş S'te de var aynı direksiyon. Güzel yani. Güzel tasarlamışlar.
Direksiyon gelmiş yani hissiyatı da çok güzel. Acaba bu çıkmıyor mu ya? Bizimki olmaz mı?
Ya oğlum sen... Bu ne lan? Sinyal desem bu nasıl sinyal? Küçücük bir şey.
Yani farla ilgili bir şey ama sinyal sinyal.
Ha, uzun, kısa sinyaller.
Sinyal abi.
Ya bu hani bu tamam.
Aslında şu kola entegre edilebilirdi onlar.
Hani olmuş.
Burası boş kalmış, tamam mı? Demişler buraya ne koyalım?
Ne koyalım? Bunu koyalım.
Buraya koymuşlar yani.
Küçükçe. Tamam.
Anladım.
Far tasarımı çok güzel. Farları çekiyorsun değil mi? Farları ne kadar sert bakıyor değil mi? Sevda'yı çekeyim. Sevda'nın yorumlarını almak istiyorum. Sevda, bizim traktörümüzün markası Case, biliyorsun değil mi?
Evet, biliyorum.
Nasıl? Güzel mi?
Çok güzel.
Allah yoruma bak ya. Çok güzel bu kadar.
Gel abi bizim için açtılar. Teşekkür ederim.
Evet. Kardeşimiz bizim için açtı. Teşekkürler.
Rica ederim.
Geçiyoruz içeriye. Evet. Case Puma iki yüz kırk modelindeyiz şu anda.
Kapıyı Dört kapı. Evet arkadaşlar. Buna da yine Tetris ekranı koymuşlar.
Tetris. <laughs> Şu yandaki ekranı görüyor musun? Bak bütün şeyleri buradan kontrol edebiliyorsun.
Yani yine büyük abi, çok kaba ya. Şu çok kaba yani. Bence gerek yok bu kadar kaba bir tasarıma.
Ya bunları e, yeni serilerinde değiştirdiler Fatih. Rica ediyorum. Bak benim motorumdayken motorumu kötüleme abi. Tamam mı? Bunu yapma yani. Bu motor benim motorum. Yapma şunu. Bu ne lan?
Al turşusunu koy abi. Ne diyeyim ya sana.
Bak burada gözesi var. Ya adamlar tasarlamış.
Neye bakıyorduk? El freni abi. Motorda en önemli konu. El freni. Bak bak. Çek.
Var mı?
Çek. Bunu ben çekeceğim.
Vay. Tamam. Evet alalım.
Sesi dinle. İçim cız etti. Yemin ediyorum içim. Bir, bir daha çekebilir miyim?
Yemin ediyorum benim de böyle bir içim hoş oluyor. Çek abi.
Bak çekeceğim. Aradığımız şey bu ya.
Aradığımız ses bu arkadaşlar ya.
Güzel vallahi. Bak şu zamanda dönüyor. Bak seninkinde bu var mı? Var mı bu? Yok.
Şimdi sana bir şey sorabilir miyim?
Sor.
Ne işimize yarayacak bu?
E çeviriyorsun bak, çeviriyorsun kafanı, arkayı daha güzel görünüyor.
He, evet. O açıdan düşünmemiştim.
Abi çok hoşuma gitti yani, güzel.
Evet Case'ci. Anlat bize Vestrom'u.
Vestrom'u gördün mü? Hayalimdeki motor. Hayallerimi
Gerçekten güzelmiş.
O zaman aşağı yukarı bir şeyler biliyorsundur traktörle ilgili.
süslüyor yani. Abi adı Vestrom, markası Case. Bu kadar abi.
Hadi Sevda, hadi bırak bunu ya. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ya dur Allah, tamam ya. Ya tamam ya, gel ya gel. Gel abi gel. Bak.
Şimdi size alacağımız motorumuzu tanıtmak istiyorum.
Motorumuz F P T motor olup. Ha Sevda anlatıyor şu an.
Buyurun gelin.
Sevda'ya geç.
Güzel başladı aslında. Evet.
Sevda evet, seni dinliyoruz.
Kendisi hayallerini yansıtanlara yeni Vestrom yüz otuz. Bu kadar.
Vay.
Teşekkür ederim.
Açısını al abi.
Tek sevmediğimiz noktası ne? Şu kaputu. Şöyle Ferguson'daki gibi abi şöyle bir kıvırt şu kaputu be. Böyle gelsin böyle yumuşak hafif de. Bu ne? O çok kare olmuş.
Evet, evet. Evet, evet, evet. Görüş açısını biraz bozmuş o.
Olmamış. Olmamış. Böyle yapıyoruz. Büyük traktörlerin yanında koltuk ısıtma var abi. Daha ne olsun ya.
Sana alacağız Ömür bundan.
Bana alalım bunu be.
Alalım ha.
Alalım.
Ömür.
Efendim.
Görüyor musun?
Görüyor.
Görüyor musun?
Görüyor.
Petrole ortak olmak lazım bunu almak için, biliyor musun? Öncelik o.
Petrol diyorsun.
Petrol diyor.
Abi demek ki bu motoru almadan önce önce petrolü bulacak. Yani ortak mortak da kurtarmaz.
Mantıklı.
Petrol direkt bulacaksın yani.
Senin boyunda abi, depoya baksana.
Petrol için Batman'ı öneriyorum.
Depoyu görüyorsun değil mi?
Görüyorum.
Benim oyunda. Görüyorsun.
Görüyorum.
Görüyor musun?
Görüyorum.
Lan neyi görüyorsun?
İşte aradığımız tasarım bu. Bak gövdeden hiçbir şey göremiyorsun. <laughs> Lastikler bile gözükmüyor.
İşte işte. Çarşaf mı abi? Şunu yapmak çok mu zor ya?
Ya harbiden bu çok kapatmış görüş açısını bak bu kenarlar.
Ekranı güzel.
Ama ekran fena değil.
Yani içinin tasarımı güzel.
Daha çok bir makinenin içinde değil de kuledeymiş gibi bir his veriyor insana.
Selam. Abi ne kadar yüksekteyiz ya.
Sana bir şey diyeyim mi? Yani bunu kullanmak da eğlenceli olur ya.
Abi ne kadar yüksekliği kabinin acaba biliyor musun?
Da Türk muhasebe. Abi buna gel. Burada bir sürü kağıt yazı mazı var. Buna binelim.
Değil mi?
Aynısı.
Buna mı inelim?
Buna binelim abi. Geç.
Efsane.
Efsane. Yok böyle bir tasarım. Ee, ben nereye oturacağım?
Sen şuraya otur. <laughs> Koltuğu koyma.
Abi koltuk yok lan. Acaba var mıydı da yok?
Abi işte aradığım tasarım bu ya. Kendimi şu an evimde gibi hissediyorum var ya. Şu kokuyu görüyor musun?
Evet, plastik.
Kalite kokuyor lan. <laughs> Plastiği oğlum. Şu şeye bak. Sesi duydun.
Sesi de. <laughs> İşte.
İşte bu.
Oğlum kırılmış olmasın lan.
Galiba bir şey oldu ha. Bak debriyaja basıyorum ya. Debriyaj beni geriye itiyor.
Yani
Ben buradayım diyor. Ben debriyajım diyor. Orada ne basıyorsun, debriyaj yok. Bu bak bu direksiyondan tutmasam basamayacağım yani. Güzel. Aradığım traktör bu ya. O harbiden <laughs> bırak vites atamıyor.
gerçekten.
Bak.
Bu niye böyle ya?
Vitesler. Vitesleri
Vitesler nasıl abi?
kemik kıran tarzında.
Geçmiyor mu?
Ah. <laughs> Bir insan vites attığına bu kadar sevinir mi? Seviniyor işte. Bak. Aşağı iniyor, yukarı kalk. Ha. Güzel.
Vay canına.
Kollar. Kollar şekil. Kas ister. Bunu kullanmak kas. Bilek gücü ister. Öyle ne düğmeye basacak, inecek, kalkacak. Bunları da bozdu. Bak dört çekeri, diferansiyel kilidi, düğmeli. Eskiden ayakla basıyordum. Çat diye, tamam mı? Bastım mı böyle ses geliyordu. Şimdi yok. Hiç zevk vermiyor. Tümosan kendini bozmaya başladı Fatih.
Mekaniğe devam mı diyorsun?
Kıyamet alameti ya. O kadar yani. Mekaniğe devam abi.
Yani biraz geliştirmesi lazım şu an. Şimdi biz abi çok büyük traktörlere <laughs> biz diğer traktörlere çok baktık ya.
Biraz geliştirmesi lazım.
O yüzden normalde fena değil.
Evet.
Yani güzel.
Ya bir in in. Fena değil.
Fendt.
Abi bu ayrı bir olay ya.
He?
Yani sekiz S de ayrı bir olaydı da bu da gerçekten çok güzel.
Abi sekiz S sekiz S hikaye bak şimdi, yalan yok, ben sana gördüğümü söyleyeyim. Abi şu kaput ne ya? Kaputun şu derinliğini bilmiyorum, görebiliyor mu arkadaş? Kaput falan çok güzel ya.
Bak şu kafa kısmından gösterelim şöyle açısı. Şuradaki detay çok hoş. Çıkıntı.
Şurası mı?
Evet, orası değil. Şuradaki çıkıntı çok hoş.
Ha şu. Ha, evet, kaputtaki şöyle bir şeylik var, çıkıntı var.
Kaputtaki tasarımdan bahsediyorum. Mesela ben eski gösterge panellerini hiç beğenmiyordum Fendt'in.
Aha.
Aynı şekilde şurası da çok kaba duruyordu. Şimdi gerçekten çok hoş olmuş bu elektronik ekranla birlikte.
Ekran falan çok güzel olmuş.
Bak işte ben az önce bundan bahsediyorum. Hani diyordum ya çok büyük. Ne gerek var? Abi bitti abi, şu kadar şey yeterli ya.
<laughs> Bu ne lan? Bununla ileri geri gider mi motor?
Abi diğerlerinde ne gerek var o büyüklük şeye? Ondan bahsediyorum.
Aa, bu mu ileri gerisi?
Zaten ele, evet ileri gerisi oradan da var.
Bu.
Bu kumanda panelinden de ileri geri yapıyorsun da.
Abi bu ne? <laughs> Ya şöyle bir olur mu? Abi güzelmiş ama.
Bak bu da aynı şekilde şu ne derler, spool valve'leri kontrol noktası.
Ha.
Bak bu da çok güzel.
Güzel mi? Hissi nasıl?
Çok güzel yani gerçekten. Hissiyatı falan.
His falan güzel.
Ya bunları zaten.
Şu biraz kallavi olmuş yani, kaba olmuş bak. Bunu tuttun mu tutacaksın yani.
Diyor ki ben büyük abiyim. Ben büyük abiyim diyor.
Harbiden.
Anlatabiliyor muyum?
Burada şeyler var. Bir daha açalım ekranı. Bir ekran canlansın.
Bir selamlama kısmını mı çekelim diyorsun?
Güzel oluyor ya. altmış falan yazıyor. Bu da altmış falan yapıyor yani.
Rahat yapar.
Hı hı.
Evet Ömer abicim hoş geldin bu arada sen de.
Hoş bulduk.
Ömer de Ömür'ün kardeşi arkadaşlar bu arada. Nasıl buldunuz fuarı?
Ben çok beğendim.
Değil mi?
Bayağı büyük bir stat koymuşlardı. İyiydi, güzeldi makineler.
Yani güzel oldu.
Müthiş.
Yani Konya'da görebileceğiniz en güzel fuarlardan biri.
Başarılı.
<laughs> Aynen.
Konya Konya Tarım Fuarı. Ee, Türkiye'nin en büyük fuarlarından biri tarım anlamında.
Türkiye'nin en büyük fuarı.
üç yıldır yapılmıyordu. Bu üçüncü yılı. Koronavirüsten dolayı yapılmıyordu ve bu yıl e, bu koronavirüsün bitmesinden dolayı fuar açıldı ve Türkiye'nin her tarafından e, yoğun bir ilgi gördü.
Bayağı yoğun. Yoğun yani gerçekten.
Yalnız fuarın e, bugününde, yani dördüncü gününde kar çok yağdı Konya'da. <laughs> İnsanlar
<laughs> Bizim
Ve o karı da siz
olay...
Biz getirdik.
getirdiniz.
<laughs> Evet.
Evet, yani siz
Karı biz getirdik vallahi.
Karlı
Artvin'den kalkıp gelirken herhalde bir dua falan ettiniz. <laughs> Rabbim dediniz
Abi.
beraber biz.
Konya'ya biz bu karı götürelim. Konya'daki çiftçiler artık geçen yıl e, yağmur yağsın diye
Kuraktan.
Harbi,
kuraklık duası etmişti. Bu yıl o duayı yapmasınlar istediniz herhalde.
harbiden öyle oldu abicim ya.
Evet, e, o yüzden bu bugün çok kar yağdı. Yarın da kar yağması bekleniyor. Buna rağmen fuar kalabalıktı. Ürünler güzeldi. Herkese hayırlı olsun. Güzel bir fuar olduğunu düşünüyorum.
Teşekkür ederiz abi. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yani amacımız sizleri eğlendirmekti. Hiçbir traktörü kötülemek gibi bir düşüncemiz yoktu kesinlikle. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.